Çok teşekkür ederiz. Bir önceki videomuzu çok beğenmişsiniz. Yani beğendiniz bilmiyorum gerçi de beğen butonuna basmışsınız. Önemli olan o zaten. Beğenmediyseniz de yazın, neyi beğenmişsiniz düzeltmeye çalışırız. Şimdi kupa oynayalım bakalım, bir gidelim. Kupanın ödüllerine bakalım. Fantezi Kupası 2 ne veriyor bize? 85-7 veriyor finalde. 9 galibiyet, 12 galibiyet isteyecek. Biraz fazla uğraşacağız. Oyun tarzı plus veriyor. 83-7, 1500 SP, 83-5, 82-10, 1500 SP, 82, 81 10. Şimdi bu kupayı oynamak zorunda değilsiniz ama grind diyorsanız, yani sürekli bütün paketleri açmak istiyorsanız, kadronuzu güçlendirmek istiyorsanız bu kupayı oynamak zorundasınız. 3 gün 2 saati varmış. Biz de bakalım bir 12 galibiyet alalım. Eyvah. Yine başladık. Bir de bu çıktı başımıza. Böyle yaptık o zaman. Burası 4 oldu. Peki tamam. Fantezi FC Kupası 2. Ne verdik? O Zé Roberto aldım. Eskiden oluyordu halı sahalarda. O bip bir kokardı böyle yelek. Ama böyle bir koku yok. Hayatınızda hiçbir kıyafetiniz böyle kokmamıştır. Nasıl öyle kokutmayı başarıyorlar? Quit atsana. Bak yine başladık. Arkadaşlar bu arada genelde insanlar quit atıyorlar. Altın gol yapılıyor. Maç sınırı olmadığı için. Fantasy Ligi'nde sakın quit atmayın. Orada maç sınırı var. Mesela bu adam şimdi böyle yaptığı için ben maçtan direkt çıkıyorum. Çünkü zaman kaybı. Bu da eğlenceli olmuş bu arada. Ben sevdim. Rakiple oyuncu değiştirmek falan güzel. Abi nasıl uyumlu olmuyor? O da garip değil mi? Aha. <laughs> Kardeşim benim sağ ol ya. Ronaldo geldi ilk maçtan daha. Yedik mi Ronaldo varken? Vallahi adam malını attı bize. Anlamıyorum ki kadim futboldaki eşofman adam gibi gelmişler sahaya. Farklı bir renk yapsalardı bari. Ben de anlayamadım malın olduğunu da. Yani aslında anladım da anlamadım. Senin vereceğin kartları gitti. Malını malda Redondo verdi bana. Kaleci çekti. Beklemiyordum. Abadonse.
O kim ya? Van Dijk mı o? Sané. Hala ben butona basmamışsın. Ben butona basar mısın? Teşekkürler. Galatasaray maçı 7'de. Kırmızı yedik. Nasıl başardık ben de bilmiyorum. Çıkarmayacağım defanstaki oyuncuyu. Oynayalım böyle. Bitsin artık. Gelen geçen yeniyor yine ya. Diyor kazanırız kazanırız. Bir arka seri seriye bağlayalım da taktikle alakası yok abi. Bu adamlar yürüyerek gol atmamalı bize. Adam verdi oyunculara bak. Bu da çıkmıyor bak. İlk galibiyeti aldık. 6. maçta falan herhalde. 1 oldu ya. 1-1. İlk galibiyet. Çünkü dediğim gibi ilk maçta adam çıkmadı. Bu hafta ben 95'e geçebilirim bu arada. 95 derinlik herkes oynamaya başlamış. Alıştık. Sonunda biraz geç oldu ama. Seri galibiyetler alacağım şimdi. Aa, niye bakıyorum şunlara hep? Nasıl bitireceksin? İşte bu kupalardan experience veriyor. VL oynayacaksın. Rivals oynayacaksın veriyor. Gomez'i mi aldılar? M9 koş. Aa hocam. Birlikte atayım da gör şimdi. Ah be direkt tamam. Dümdüz basın kuytu geçin. Yeni maça geçin ya. Zaman kaybetmeyin hiç.
Fantezi Ligi oynayacağım birazdan. Offside. Çıkma offside. Offside bilmeyen adama gol atamadık ya maç boyunca. Morris ben de böyle oynamıyorsun çocuğum. Yedik galiba bu sefer. Evet. 85 dakika boşa giden bir ömür ya. Olise cam oynar oynar. Nasıl atamıyoruz onu mesela? Adam attı şimdi. 3. Morris iyiymiş. Tıt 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 tıt. Heh. Çıkışta ya. <laughs> Pele'nin zamanını. Pele'nin filmi vardı, ben beğenmiştim onu. Güzel filmdi. Ah be, keşke kontrol etseydim ya. Bu kupada öyle bir şey işte, formalar farklı. 4 oldu bence, çık. Salah aldık. Takımı aldı adam ya benden. Hoş olmadı.
Belki hata yaparlar ya girin. Bu kim? Yensen kim ya? 12'de koşmadı bak. Bak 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 ama. Helal Vicario. O kalktı diye biliyorum aslında ama. Lige göre atması. Gol. Ya lütfen çıkın. İkizdingiller.
Never here when my tears dry. You're never around to see me thrive. When it's my birthday or my day off,
Al. 4 oldu. Oynuyorsunuz ha, devam. Devam.
but when life deals me a hand, all of a sudden you're the first to call. Always there to help and listen. You're just a friend when I come undone. I have to fall apart to get to see you, see you again.
8 oldu ya. İnanılmaz.
Only have a heart when mine
Şu şut tarzı hiç vurmuyorum ha. Topu çekip aşağıya vurmak lazım.
the lottery. You would be happy for me, but if I blew
Bip. Malım gitti. O kereke geldi peki.
you'd be there to hug my pain away.
Karşıya ben kırmızı forma alsam sanki çok kolay olur gibi ya.
You are the best friend ever had.
Hem sarıyken karıştırmam.
But it's such a funny feeling when you get enjoyment of seeing me sad. I have to fall apart to get to see you,
Salmayı verdik. Babacı da geldi.
Only have a heart when mine is bleeding, some kind of friend. You're never here when my tears dry.
You're never around to see me thrive. I guess you hate when I feel great and love it when I made a new mistake. I have to fall apart to get to see you.
Herkes açık zaten. Ligde çıkma çünkü 12 maç sınırı var. Kampanya aldım bir tane, iyi. Bu sefer ben galip çıktım galiba buradan ya.
Mine is bleeding, some kind of friend.
Çok hızlısın Nwaneri. İyi. Uzun zamandır kazanıyorduk, iyi oldu. Yarın. Tın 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 tın. Bu sefer biz iyi aldık. Vermeyen iyi. İyileri de vermedim. Salma vesaire. Güvensene Kluivert'a. 3 kaldı. 12 maç var orada da. Gerçi 3 dakika bitiririz de. Bunu bitirelim hemen. Daha kadro falan kuracağız vallahi, doğru söylüyorsunuz. 2 maç kaldı, onu sonra yapalım ben. Diğer hesaba geçelim. Kante yapılır mı? Hakan Pil oynasın. Olabilir. Hakan'dan iyi bence. 51 kişi bekar, 23 kişi evli chatte. Vay be. Hakan'dan kimse iyi olamaz. Adının üstünü hep. Malın. Komik mi şimdi bu şakalar mesela? Tam 55 yaş üzeri 100 kontör Facebook grubundan alınan şakalar gibi. Malın sen de gol at artık, döveceğim seni ha. Gole bak. Ben olsam çıkmam. Ege Arseven çok seviyor Klein'i. Böyle söyledikçe gülüyor. Bu ne lan? Son verdi bana, gitti malın aldı benden. Çakala bak. Kimden azar istiyorsun yengeden? Amcaoğlumdan. Aha attım galiba. Vur kale kızım. Aferin sana be. Aha.
3-0 oldu. 85 7'miz var. Evet. 5 taneden bir tane oyuncu tarzı seçeceğiz. Neymiş bunlar? İnce pas, kuvvetli şut, keskin pas. İlk dokunuş. First touch boş, geç. Kuvvetli şut boş, geç. Engel boş. İnce pas ya da keskin pas alacağız. Ne alıyorsunuz buradan? Ara pası değil mi bu keskin? Çektim onu. 85 7'yi bir açalım bakalım chat. Oo, gold attı. Yargılanmalı mesela. Şu paketi koyan kimse yargılanmalı net. 83-5. Maça girmeyeceğim zaten Harpy. Paket açıyorum ya. Maça girmeyeceğim. Paketi devam. Abilere selam diyeyim bari. Bulamadım bir şey. 83-7 açalım. Arkadaşlar fantezi promosu iyi bir promo değil. Lütfen fanteziden kartlar mısınız? Yani bir oynatmayacağız zaten. Yine de sevinelim. Arada mutlu olalım. Kampanya karması. İki tane düz insan geldi şu ana kadar. Bum dedi patladı. Reinders. Kim demişti Reinders gelsin diye? Bu hesabın fantezi ligi zor durumda. Çünkü biraz trolledim. Full çekmemiz lazım bir tane hafta. Oyun çöktü. Memory çünkü vaktim olmuyor her hesabı kasmaya. Rivals'ı kasamıyorum. Bazen böyle canım sıkılıyor vesaire. Ne bileyim. Çok uzay kadro olarak değerlendirmiyorum ben kadroyu da. Evet. Kötü bir kadro değil tabii ki.